Evet. Neyfeli abi. 4 kişiyiz. Profesyonel futbolun süratle normalleşmesini sağlamak. Bu noktada yönetime ve istişare heyetimize büyük görev düşüyor. Stadyumlar malum konteyner kent ve çadır kent olmuş durumda. Ama bu normalleşmeyle birlikte bunları inşallah aşacağız. Derneğimizin bundan sonraki hedefi de bu olmalı. Çünkü amatör futbol gerçekten insanları zararlı alışkanlıklarına, özellikle gençleri bir nebze olsun alıp çekiyoruz. Futbolun ve profesyonel futbolun bir an önce normalleşmesini istiyoruz. Ayrıca üst liglerde oynayan Hatay'ımızda Hatay Spor'umuz ve İskenderun Spor'umuz var. İskenderun Spor'umuzun da en büyük sorunu stadyum sorunu. Gerçekten Türkiye'de bir takım yok ki maçlarını İstanbul'da oynuyor. O takım da İskenderun Spor. Bu bir an evvel noktalanmalı. Yetkililer, bu işi yapacak yetkili kişiler bir an önce buraya uluslararası standartlarda milli maçların oynanabileceği bir stadyum yapmaları lazım. Ki bize 10 binlik, 15 binlik stadyumlar bize yetmez. Yani 30 binin üzerindeki stadyumlarda UEFA standartıdır. Bunlar da uluslararası maçlar ve milli maçlar oynanabilir. Kaldı ki İskenderun'umuz son depremden sonra daha büyük bir cazibe merkezi olmuştur. Kıyı kenar çizgisi sarı bölge, turuncu bölge olduğundan dolayı Hatay'ın diğer bölgelerinden bu bölgelere yerleşim akın akın olmaktadır. Bu nedenle İskenderun'daki futbol stadyumunun yeniden planının revize edilmesi, uluslararası standartlarda bir stadyuma ihtiyacımız var. Henüz başlamadı.